Part ikiden hepinize merhabalar. Nesneye ilk etapta yatayda alt ton ekliyorum. Üçüncü katta dikey, dördüncü katta tekrar yatay uyguluyorum. Sürekli böyle üst üste katlar giriyorum. Alt ton uygularken kullandığınız kalem H ise bir sonraki aşamada H B ya da B kalem kullanabilirsiniz. Küreyi nasıl tonlamamız gerektiğini daha önceki videoda göstermiştim. Çizgileriniz de çizdiğiniz çember etrafında dönerek ilerlemesi gerekiyor. İçe doğru giderken geçiş yapacaksınız. Gölgeyi unutmayın. Gölge verdiğiniz yerlere ekstra koyuluk eklemeniz lazım. Bunu en sonda iki B üç B ile yapabilirsiniz. Ben sonlara doğru arka tarafa koyuluk verip üst tarafta da nesnenin sol tarafına özellikle hamur silgiyle açtım ki aydınlık alan net bir şekilde ifade edilebilsin. Kara kalem sabır işidir arkadaşlar. Hemen pes etmeyin. Mutlaka bol bol denemeler yapın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.